Merhabalar arkadaşlar. Bu ikiliyle bugün size lezzetli bir menü çıkaracağım. Fırın makarna yaparken kullandığımız kalın spagetti ve istiridye mantarıyla. Mantar yıkanmaz derler ama ben şöyle bir musluğun altına tuttum. Tozdan kirden arınsın diye. Eş zamanlı olarak ocağımıza da makarna suyumuzu koydum kaynaması için. İstiridye mantarlarımızın şu baş kısmındaki sert yerleri kesiyorum. Bunlar piştikten sonra lastik gibi oluyor. Diğerlerini de şöyle elimle kesmeye gerek kalmadan şu şekilde parçalıyorum. Dilerseniz kesmeye de bilirsiniz. Yani yenmeyecek diye bir şey yok. Bundan yeniyor arkadaşlar ama ben biraz ağzıma öyle lastik gibi gelmesini sevmiyorum. Onun için şöyle kesip ayırıyorum. Çok fazla da lif lif yapmaya gerek yok. Biraz büyük bırakın. Şu mesela küçük, bunu böylece bırakıyorum. Burada da biberlerim var. Çok acı sivri biberim var. Bundan bir tane doğrayacağım. Onu da tohumlarını alacağım. Çok fazla acı çünkü. Tatlı sivri biberim var. Bir de kapya biberim var. Kapya biber çok büyük. Onun için yarısını keseceğim. 2 diş de sarımsağımız var. Onu da rendeleyeceğim. Sarımsağı da hemen tabağımıza rendeleyelim. Yeşil biberleri doğradım. Kapya biberini de şu kadarını ayırdım. Çok büyük, demin de söylediğim gibi. Onu da şöyle uzun uzun doğrayacağım. Acı biberi sadece biraz daha küçük doğradım. Mantarlarımızı pişirelim. 1 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza koydum. Şöyle 3 yemek kaşığı da zeytinyağımızı ilave edelim. Şöyle biberlerimizi de tavamıza alalım. Güzelce soteleyelim. Makarnamızın suyu kaynıyor. Şöyle haşlama suyun içerisine tuzumuzu atalım. Bolca, dolu dolu bir tatlı kaşığı atın arkadaşlar. Makarnalarımızı da kırmadan tüm tüm koyacağım içerisine.
Yavaş yavaş kaynadıkça içine çökecektir zaten. Bu arada biberlerimizi unutmayalım, karıştıralım. Henüz mantarımızı koymuyorum. Biberler iyice sotelensin, yumuşasın diye. Tuzumuzu da atmadım. Onu da sonradan atacağım. Biberlerimiz yeterince sotelendi. Artık mantarlarımızı da içerisine koyabiliriz. Makarnamızı da unutmayalım. Şöyle ara ara karıştıralım. Mantarımıza tuz, karabiber de ilave edelim. Çok fazla karabiber koymayacağım. Biber çok acı çünkü. Biraz da tatlı toz kırmızı biber koyacağım. Makarnamız haşlandı. Artık altını kapatalım ve süzelim. Sarımsağımızı da ilave edelim. İyi ki de onunla çevirelim mantarlarımızı. Makarnamızı süzdük. Mantarlarımız da artık pişti. Kapatabiliriz. Makarnamızın sosu için tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağımızı koydum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koyacağım ve eriteceğim. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ediyorum.
Makarnamızı pişireceğimiz büyükçe tavamızın içerisini şöyle tereyağı ile güzelce yağlayalım. Her tarafına gelecek şekilde. Dibine yapışmasın çünkü makarnaları tavada pişireceğiz arkadaşlar. Daha önce de kanalımda tavada pişirdiğim makarna tarifi ya da diğer makarna tariflerim var. Onlara bir göz atın. Oldukça lezzetli, nefis makarnalar yaptık arkadaşlar. Evet. Bu kadar yeterli. Makarnaların ara katına koymak için şöyle küp küp tereyağları da kesiyorum. Fındık büyüklüğünde, şöyle misket büyüklüğünde. Şöyle keseyim, hepsini koymayacağım tabii ki. Hazır olsun. Makarnamızın ara katında kullanmak için şöyle tulum peyniri koyuyorum arkadaşlar. Diğer tarifimde beyaz peynirle kaşar peyniri beraber kullanmıştım. Şimdi de tulum peynirle kaşar peyniri birlikte kullanacağım. Her iki tarif için de kaşar rendesi gerekli olduğu için bolca rendeledim. Şurada da çörek otlarını gördüğünüz gibi tulum peynirin içine koyuyorum. Çörek otuyla tulum peyniri çok yakışıyor. O şekilde tüketiyorum. Evet, şöyle koyalım. Bunları güzelce ezeyim. Dilediğiniz peyniri arasına koyabilirsiniz. Ben bugün tulum peyniriyle kaşar peyniri kullanmak istedim. Biraz da içerisine maydanoz dilimleyeceğim. Karıştırma kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı kırdım. Genişçe bir kap alın. Şöyle makarnayı da içine koyup karıştıracağız çünkü. Bir çay bardağı sütümüzü de koyuyorum. Onu da bir karıştıralım. Tereyağı ve sıvı yağ karışımımız var erittiğimiz. Onu da koyacağım şimdi. Sütü özellikle yumurtadan sonra koydum. Çünkü tereyağı ile sıvı yağ yumurtayı pişirmesin arkadaşlar. Biraz da oyalandım zaten peynirleri yaparken. Onun için bunu en son koyun. Yumurtanız pişmesin. Tuz, karabiber de ilave edeceğim. Haşlarken tuz koyduğum için şöyle yarım tatlı kaşığı kadar daha koyuyorum. Karabiberimizi de koyalım. Şöyle. Yeterli. Makarnamızı da biraz soğuk suya tuttum. Haşlanan makarnanın tamamını karıştırma kabımıza koyalım. İyice karıştıralım. Sosu birbirine güzelce yedirin. Şöyle her yerine karışacak şekilde alt üst edelim.
Evet, yeterince karıştı. Şimdi makarnamızın yarısını tavamıza ilave edelim. Şöyle. Büyük tava seçin. Tamamını çünkü tavaya koyacağız. Dilerseniz makarnaları ikiye de bölüp yapabilirsiniz ya da istediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Biraz daha koyalım. Tamam. Bu yeterli. Şimdi arasına hazırladığım peynirleri koyacağım. Şöyle tulum peynirini maydanozla karıştıralım. Aynı su böreği gibi oluyor arkadaşlar. Hamur açmakla hiç uğraşmayın. Haşlayın makarnanızı. Şöyle koyalım. Canınız istediğinde kolayca yapıp yiyebilirsiniz. Bolca peynirli olsun. Yayalım. Kaşar peynirimizden de ilave edeceğim. Bunu da tamamını koymayayım. Birazını da çünkü mantara koyacağım. Şöyle yapalım. Şimdi az önce dilimlediğimiz tereyağlarımız vardı ya. Onlardan da şöyle küp küp biraz koyalım. Çok fazla abartmanıza gerek yok. Birkaç tane koymanız yeterli. Tereyağı lezzeti versin diye. Şunu da koyalım. Tamam. 1,5 yemek kaşığı kadar yaklaşık koydum. Şimdi diğer makarnaları da üzerine kapatalım. Arasına biraz da pul biber ekecektim, unuttum. Neyse, mantar acı zaten. Bugünlük öyle olsun. Pul biber ilave edin arasında, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu da çok yüksek gelmesin. Az sonra pişince yatacak zaten. Şimdi orta ısıda ocağımıza koyalım ve pişirmeye alalım. Ocağımızın en büyük ayarını açtım. Onu da orta ayara getirdim. Şöyle ayarlayalım. Tavamıza uygun bir kapağımızı kapatalım.
Ağır ağır kaşarlar erisin, pişe dursun. Biz de o arada mantarımızı yapmaya geçelim. Tavanızın altını ara ara oynatın, tabanı yanmasın. Şöyle her tarafı pişecek şekilde ara ara ocağınızın yanına çevirin. Evet, mantarlarımızı da hangi güveçle yapacağıma karar veremedim. Şöyle küçük küçük porsiyonluk da yapabilirim ya da iki ayrı şu şekilde bunlara koyabilirim. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Bunlar da balık şeklinde güveç. Ya da tamamını şöyle büyüğe koyup kaşarlayacağım. Bunlara koymayı uygun gördüm. Şimdi üzerlerine kaşarlarını da serpeceğim ama fırına vermeyeceğim. Çünkü makarnanın pişmesini bekliyorum. Daha bir tarafı pişti. Bu çünkü sadece kaşarlar eriyinceye kadar kalacak. Mantar piştiği için evet şöyle bolca koyalım. Dilerseniz soğan da koyabilirsiniz kavururken mantarınıza. Ben sadece sarımsak ve biberlerle yaptım bugün. Bu güveçlerde köfte çok güzel oluyor. Sarımsaklı köfte, üstü kaşarlı, aynı şekilde hazırlıyorum. Sonra güveçleri porsiyonlu koyuyorum. Üzerine salçalı sos ve kaşar müthiş oluyor arkadaşlar. Bir günde olmazsa onu paylaşırım. Evet, bunlar böyle hazır vaziyette dursunlar. Az sonra fırına vereceğim. Kaşarlarını eriteceğim. Şöyle kenardan kenardan bir bakalım. Altının pişmesi ne durumda? Evet, şu tarafını biraz daha çevirelim. Makarnamızın altı pişti. Şimdi arka tarafını çevirelim. Onun için de şöyle bir tabak kullanacağım. Bu makarnayla bu tarif biraz zor oluyor arkadaşlar. Aynı tavaya geri çeviremedim. Diğer makarnayla hemen çevirmiştim. Şunlar yanlardan şöyle düşebiliyor. Onun için karnıyarık tenceresine aktardım. Şöyle yapalım. Yine kayarak geldi. Bir fark olmadı. Ama aynı kabın içerisine tekrar çeviremedik. Her zaman yaptığımız işi bununla yapamadık. Bazen de böyle beceriksizlikler oluyor tabii. <laughs> İnsanın kendisiyle dalga geçmesi de güzel bir şey.
Kapağımızı kapatalım. Bu tarafını da güzelce pişirelim. Tencerenin de dibi tutmuyor. Onun için hiçbir şekilde yağlamadım. Zaten içerisinde tereyağı, sıvı yağ karışımı var. Şöyle kapağımızı tekrar kapatıyorum. Arka tarafını da pişmeye bırakıyorum. Fırınımızda 200 derecede ızgaraya ayarladım. Şöyle gördüğünüz gibi üst tarafı yanacak sadece. Kaşarlar erisin yeterli çünkü. Makarnanın kızarmasını da güzel ayarlamışım ama. Her tarafı eşit pişmiş. Şöyle alt tarafı da inşallah böyle nar gibi pişer. Ondan sonra da afiyetle yeriz. Yine nefis mi nefis iki ayrı tarifle bugün de sizlerleydim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar tariflerimi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle mantardan biraz tırtıklıyorum. Kaşarlar süne süne. Bakar mısınız? Şahane oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Şimdi makarnayı da dilimleyip göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiğiniz, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kaçırmayın bu güzel tarifleri arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları da videonun altına, yorumlar kısmına yazın. Sizler için elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Zaten tüm yorumlara dönüyorum biliyorsunuz. Ayrıca yorumlara bir kalp, bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Makarna da oldu bence. Şöyle çevirelim. Altını kontrol edelim. Evet. Aslında dinlendikten sonra kessem daha iyi olur ama sizlere göstermek için hemen keseceğim, dilimleyeceğim. Ocağımızın altını kapatıyorum. Şöyle şuradan güzel bir dilim alıyorum. Siz ama bu işi biraz dinlendikten sonra yapın. Evet, şöyle bir dilim çıkarttım. Gördüğünüz gibi tabağımıza da koydum.